Mehmet Torun, Akçadağ Başpınar Mahallesi muhtarı. Ülkemiz genelinde depremden olan altı Şubat depreminden sonra evlerimiz yıkıldıktan sonra buraya TOKİ konutları yapılmaya başladı. Temelini atacağız nasip olursa. Akçadağ'ımıza, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diler. E, bitmesini bir an önce bekleriz inşallah. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Rabbim bir daha böyle afet hiçbir kimseye göstermesin inşallah. Şu anda yapılacak olan TOKİ'mizin üç yüz on altı tane, üç yüz on altı adet depremde yıkılanlara tahminen süresi sekiz ile bir, bir sene arasında değişiyor. Tahminen yapılması bekleniyor. Hayırlı olsun diyelim inşallah. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin.
Akçadağ Başpınar Mahallesi sakinlerindeniz. İşte yaklaşık Başpınar'da doğduk, büyüdük, yaşlandık diyelim. altı Şubat depreminden sonra İlçemizdeki Başpınar Mahallesi bayağı bir zarar gördü. E, TOKİ konutları e, depremden sonra hızla yapılmaya başladı. Bugün itibariyle de inşallah beton dökülecek. İlçemizde Başpınar Mahallesi'nde e, yapılmaya başlayacak. Buradaki arkadaşlarımız da yetkili abiler de sekiz ay ile bir yıl içerisinde inşallah bitecek diyor. İnşallah e, bir yıl içerisinde biter. Vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz konutlarına geçer, çadırlardan, konteynerlardan bir an önce kurtulurlar. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Devletimiz hep var olsun.
Yarım metre var, yarım metre de yok ha.